Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün benim de çok severek yediğim cevizli un helvası tarifi göstereceğim sizlere inşallah. Çok lezzetli hem de yapımı kolay bir tatlı olacak inşallah. Sevgili izleyicilerim, şu bardağımla, klasik su bardağımızla şöyle gördüğünüz gibi ölçtüm buraya. 2 bardak arkadaşlar şekerimiz var. 3 bardak da sütümüz var. Kaynatmayacağız arkadaşlar şerbetimizi. Yani sıcağa yakın şeker eriyene kadar ısıtacağız. 3 bardak da sütle bu şekerimizi iyice eriyene kadar karıştıra karıştıra kaynamaya yakın kapatacağız altını. Tam da 3 bardak çıktı arkadaşlar, yeterli. Sütüm şöyle bakın. Bu bardakla da arkadaşlar hazırladım. 2 bardak unum var. Şimdi bunu ocağıma alacağım ve şöyle şekerimiz eriyene kadar ısıtacağız yani. Süt yerine sevgili izleyicilerim su da kullanabilirsiniz. Sütle de olur, suyla da olur, fark etmiyor yani. Ben bugün sütle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle karıştıracağız ocağımızın üstünde. Şekerimiz eridi miydi, ısındı mıydı altını kapatacağız. Şimdi helvamızın yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar 100 grama yakın tavama tereyağımı ilave ettim. Bir çay bardağı kadar da biraz şöyle bir parmak falan eksik kullanacağım arkadaşlar. Bir iki parmak ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Ve yağımızın erimesini bekliyoruz arkadaşlar. Yağımız eridikten sonra güzelce unumuzu da ilave edeceğiz. Dediğim gibi yapımı kolay ama 2 bardak da unumuz var burada. Hepsini hazırladım. Yağımız eridikten sonra da unumu ilave edeceğim. Evet sevgili izleyicilerim, yağımız eridi gördüğünüz gibi. Şimdi 2 bardak ölçmüş olduğum bütün ölçüleri aynı bardakla ölçüyoruz arkadaşlar. Klasik 200 milimlik evdeki su bardaklarımız. Şöyle şimdi unumuzun rengi değişene kadar arkadaşlar sabırlı bir şekilde bunu iyice kavuracağız sevgili izleyicilerim. Aynı irmik helvası yapar gibi. Şöyle bakın.
Bunu yedireceğiz iyice güzelce, hani biraz sabırlı bir şekilde bekleye bekleye arkadaşlar unumuzu güzelce bakın yedire yedire ocağımızın altını da kısacağız. Birden hızlı yakmayacağız helvamızın ununu. Bunu böyle güzelce kavrulana kadar ara ara size göstereceğim arkadaşlar. Şekerim de öbür tarafta ısınıyor. Sütüm. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok lezzetli bir helvamız olacak inşallah. Yıllardır annelerimizin evlerinde yapılan. Ben ceviz de ilave edeceğim arkadaşlar. Cevizli çok güzel oluyor. Şimdi bu şekilde ağır ağır unumuzun renginin değişmesini, kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın hıyır hıyır unumuz kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamını aldı. Arkadaşlar ben çok kavrulup böyle iyice, bazıları bayağı bir koyu yapıyor rengini. Ben öyle sevmiyorum. Fazla unumuzu yakmaya gerek yok yani. Şöyle mis gibi burcu burcu kavrulma kokuları çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çay bardağı da tahtada kıydım. Elimle yani doğradım. İri iri cevizimi ilave ediyorum. Bakın sevgili izleyicilerim. Öyle bir güzel koktu ki de. Cevizimizi de ilave ettikten sonra artık ısıtmış olduğumuz şekerli sütümüzü ilave edeceğiz içerisine. Şöyle toparlayarak her tarafından arkadaşlar kavuralım ki de her tarafı aynı şekilde helvamızı kavrulsun yakmadan. Dediğim gibi biraz sabır isteyen, ağır ağır yarım orta kısık ateşte kavrulması lazım, lezzetli olması için. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar artık helvamızın bakın 3 bardak süt, 2 bardak da şekerle yavaş yavaş helvamızın şöyle sütünü ekleyeceğiz. Çok buhar yaptığı, sıçradığı için kapattım arkadaşlar. Şimdi öbür kalanını da ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Ve helvamızı iyice bu şerbetle karıştıracağız. Bakar mısınız güzelliğine sevgili izleyicilerim? Ocağımın altını iyice yarımdan da aşağıya kıstım. Dediğim gibi biraz dikkatli olmamız lazım. Şerbetimizi yavaş yavaş dökmemiz lazım arkadaşlar ki Allah korusun sıçrayıp falan elimizi yüzümüzü yakmayalım. Ocağa sıçraması önemli değil arkadaşlar. Onu sileriz, temizleriz de başka elimize yüzümüze sıçramasın yani. Şöyle bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oldu kıvamı gördüğünüz gibi. Şöyle cevizli helvamız artık yakın olmaya yakın yani oldu sayılır. Arkadaşlar 15-20 dakika kadar kısık ateşte kavurduk unumuzu. Bu rengi alması için yani. Birden açıp da yakmayacağız kesinlikle. Bakın helvamızın kıvamına. Muhteşem bir şey oldu sevgili izleyicilerim. Yıllardır yaptığım ölçü benim. Bu helva. Şimdi bakar mısınız? Buna istediğiniz şekili de verebilirsiniz. Şimdi 5 dakika daha bir kısılı böyle karıştıracağım. Evet sevgili izleyicilerim, helvamız hazır. Helvamızı arkadaşlar sıcağıyla şekil verirsek daha güzel olur. İstediğimiz şekili yapabiliriz. Sevgili izleyicilerim, evinizde kalıp varsa değişik kalıplarla yapabilirsiniz. Kalıp yoksa da arkadaşlar elinizle çiğ köfte gibi de yapabilirsiniz. Bakın şöyle çok güzel şekillerde de çıkartabilirsiniz helvanızı. Arkadaşlar onu da göstereyim. Şöyle annelerimizin yıllardır yaptığı gibi şu şekilde çiğ köfte gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tadı, lezzeti muhteşem olmuş, inanın. Her türlü yenilir yani. Evet sevgili izleyicilerim, helvamı kalıplarımla yaptım. Görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi yıllardır şekeri falan tam tutan bir tarif arkadaşlar. Hiç şüphelenmeden malzemeniz falan bu ziyan olmadan yapabileceğiniz, güveneceğiniz bir tarif. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifa, ilaç olsun sevgili izleyicilerim. Hepinize Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu, hayırlı ömürler diliyorum. Şöyle açık olsun daha iyi koyayım da güzel görün arkadaşlar. Şu şekilde sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Abone olursanız beğeniyorum. Çok memnun olurum. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.